Yürümek güvenli hissettirse de altmış yaşından sonra fazlası eklemlerinizi yıpratabilir, kaslarınızı zayıflatabilir ve yaşlanmayı hızlandırabilir. İyi haber mi? Üç basit hareket gücünüzü ve dengenizi sonsuz adımlardan çok daha iyi koruyabilir. altmış yaş üstü erkeklerin çoğu formda kalmak için yeterli olduğuna inanarak ana egzersiz olarak yürüyüşe güvenir. Ancak yalnızca yürümek kaybedilen kasları yeniden inşa etmez veya sizi düşmelerden korumaz. Aslında aşırıya kaçmak dizlerinizi ve kalçalarınızı zorlayabilir. Asıl anahtar hedefe yönelik güç ve denge antrenmanıdır. Sonsuz miller yerine kanıtlanmış üç harekete odaklanın. Sandalye squat, basamak çıkma ve duvar duruşu. Bu egzersizler güvenlidir, ekipman gerektirmez ve doğrudan güç, denge ve dayanıklılığı yeniden inşa eder. Onları uygulayarak her yaşta güç ve güvenle hareket edeceksiniz. Egzersiz bir. Sandalye squat. Sandalye squat, altmış yaşından sonra günlük sigorta poliçenizdir çünkü bağımsızlığı koruyan tam hareketi çalıştırır. Kontrollü bir şekilde alçalma ve ayağa kalkma. Sarkopeni, yaşa bağlı kas kaybı, uyluklardan ve kalçalardan gücü çalar. Uzun yürüyüşler bu kasları yeniden inşa etmek için nadiren yeterince yükler. Squat ise bunu yapar. Dörtlü kasları, quadriceps, kalça kaslarını, gluteus ve hamstringleri hedefler, eklem beslenmesini iyileştirir ve ayaklar aracılığıyla dengeyi güçlendirir. Nasıl yapılır? Sağlam bir sandalyenin ön kenarına dik oturun, ayaklarınız kalça genişliğinde ve düz olsun. Karın bölgenizi sıkın, kalçadan hafifçe eğilin ve topuklarınızdan bastırarak ayağa kalkın. Yukarıda kalça kaslarınızı sıkın. Yavaşça sandalyeye hafifçe değene kadar alçalın, sonra tekrar yukarı doğru itin. Kalkarken nefes verin, alçalırken nefes alın. iki üç set halinde sekiz on iki tekrar yapın. kırk beş altmış saniye dinlenin. Daha kolay hale getirmek için daha yüksek bir sandalye kullanın, minderler yerleştirin veya denge için kolçakları hafifçe tutun. Daha zor hale getirmek için sandalyenin hemen üzerinde bir ila iki saniye duraklayın, alçalmayı üç saniyeye kadar yavaşlatın veya göğsünüzde hafif bir sırt çantası tutun. Göğsünüzü yukarıda, dizlerinizi orta ayağın üzerinde tutun, ağırlığı topuklarınızda hissedin ve omurganızı uzun tutun. Dizlerinizde keskin bir ağrı hissederseniz durun. Haftada üç gün uygulayın. Basamak çıkma ve duvar duruşu ile birleştiğinde bu hareket bacak gücünü yeniden inşa eder. Yürüyüşünüzü dengeler ve merdivenleri, arabaları ve koltukları daha kolay hale getirir. Yalnızca yürüyüşün sağlayamayacağı gerçek dünya gücü. Form ipuçları. Bir ayak tripodunu koruyun. Topuk, başparmak, serçe parmak. Dizler, orta ayağın üzerinde, omurga uzun. Ağrısız bir derinlik seçin. Dizleriniz içe doğru bükülürse, dışarı doğru itin.
Haftalık olarak bir tekrar, bir set veya daha yavaş üç saniyelik bir alçalma ekleyerek ilerleyin. Egzersiz iki. Basamak çıkma. Basamak çıkma, altmış yaşından sonra en değerli egzersizlerden biridir çünkü her gün yaptıklarınızı yansıtır. Merdiven çıkma, kaldırıma adım atma veya engebeli zeminde hareket etme. Yürüyüşten farklı olarak bu hareket bir bacağınızı vücut ağırlığınızı taşımaya zorlarken diğer bacak kalkar ve stabilize olur. Bu tek bacaklı talep çoğu erkeğin yaşla birlikte kaybettiği güç, denge ve koordinasyon niteliklerini geliştirir ve birçok kişinin merdivenlerde dengesiz hissetmesinin nedenidir. Bunu yapmak için dizinizden daha yüksek olmayan alçak bir basamağın, bankın veya merdivenin önüne durun. Sağ ayağınızı tamamen basamağa yerleştirin, topuğunuzdan sıkıca bastırın ve bacak düz olana ve vücudunuz dik durana kadar yükselin. Yavaşça kontrollü bir şekilde geri inin. Göğsünüzü yukarıda ve dizinizi parmak uçlarınızın üzerinde tutun. Diğer tarafa geçmeden önce bir tarafta sekiz on iki tekrar yapın, her bacak için iki üç set hedefleyin. Yeni başlıyorsanız çok alçak bir basamak veya hatta tek bir kalın kitapla başlayın. Güçlendikçe yüksekliği artırın veya hafif dumbbell'lar ekleyin. Ekstra zorluk için inmeden önce tepede duraklayın. Daima nazikçe yere inin ve dizinizin içe doğru bükülmesine izin vermeyin. Dengeniz sallanıyorsa hafif destek için bir sandalyeyi veya duvarı yakın tutun. Basamak çıkma, yürüyüşün ihmal ettiği kasları çalıştırır. Kalçalar, kalça kasları ve ayak bileği ile karın bölgesinin dengeleyicileri. Geriatrik Fizik Tedavi dergisindeki çalışmalar, bunun gibi tek taraflı egzersizlerin merdiven çıkma ve yürüme hızını makine tabanlı bacak preslerinden daha fazla iyileştirdiğini doğrulamaktadır. Düzenli olarak yapıldığında basamak çıkma, merdivenleri, kaldırımları ve günlük yaşamı istikrarlı bir güçle aşma gücünü ve güvenini geri kazandırır. Egzersiz üç. Duvar duruşu. Duvar duruşu, aynı anda hem güç hem de dayanıklılık oluşturan basit ama güçlü bir harekettir. Yürüyüş sizi hareket halinde tutar, ancak kaslarınızı gerilim altında kalmaya zorlamaz. Duvar duruşu tam da bunu yapar. Vücudunuzu yerinde tutarak dörtlü kasları, quadriceps, hamstringleri ve kalça kaslarını, gluteus, aralıksız çalışmaya zorlar. Uzun yürüyüşlerin yıpratıcı etkisi olmadan kalçalarda ve dizlerde denge yaratır. İşte nasıl yapılır? Sırtınız duvara düz bir şekilde dayalı ve ayaklarınız yaklaşık iki adım önde olacak şekilde durun.
Görünmez bir sandalyede oturuyormuş gibi uyluklarınız yere neredeyse paralel olana kadar aşağı doğru kayın. Dizlerinizi ayak bileklerinizin üzerinde ve sırtınızı nazikçe duvara bastırılmış halde tutun. Bu pozisyonu yirmi kırk saniye boyunca tutun, sonra kendinizi yukarı itin. Dinlenin. Sonra iki üç kez tekrarlayın. Yeni başlıyorsanız çok alçak inmeyin, sadece rahat bir açıya kadar bükülün. Güçlendikçe kollarınızı ileri uzatın veya ek direnç için kucağınıza hafif bir ağırlık koyun. Anahtar kontroldür. Derin nefes alın, nefesinizi tutmaktan kaçının ve dizlerinizin asla içe doğru bükülmesine izin vermeyin. Araştırmalar, duvar duruşu gibi izometrik egzersizlerin sadece bacak gücü oluşturmakla kalmayıp, aynı zamanda kan basıncını düşürebileceğini ve dolaşımı iyileştirebileceğini göstermektedir. Daha da önemlisi, günlük görevler için ihtiyacınız olan dayanıklılığı geliştirirler. Bir sandalyeden kalkma, market alışverişi yaparken dengenizi koruma veya engebeli zeminde sabit kalma. Düzenli olarak yapıldığında duvar duruşu bacaklarınızı ve karın bölgenizi güçlü ve güvenilir kalmaları için eğitir, size altmış yaşından sonra bile kolayca hareket etme güvenini verir. Bu rutin size yardımcı oluyorsa beğen düğmesine basmak ve Evde Sağlıklı Erkek kanalına abone olmak için bir saniyenizi ayırın. Böylece daha fazlasını istediğinizi anlayacağım ve altmış yaşından sonra sizi güçlü ve bağımsız tutmak için basit, güçlü egzersizler paylaşmaya devam edebilirim. Sadece üç hareketle sandalye squat, basamak çıkma ve duvar duruşu vücudunuza yalnızca yürüyüşün sağlayabileceğinden çok daha fazlasını vermiş olursunuz. Bacaklarınızdaki ve kalçalarınızdaki gücü yeniden inşa ettiniz, dengenizi her adımın güvenli hissettirmesi için eğittiniz ve eklemlerinizi yıpratmak yerine koruyan bir dayanıklılık geliştirdiniz. Bu egzersizlerin güzelliği basitliklerinde yatıyor. Makine yok, spor salonu yok, uzun saatler yok. Sadece kendi vücudunuz, bir sandalye, bir duvar ve birkaç dakikalık istikrarlı çaba. Unutmayın, ilerleme mükemmellik demek değildir. Küçük başlasanız bile günde beş dakika, seferde birkaç tekrar, tutarlılık, hareket etme şeklinizi ve hislerinizi değiştirecektir. Kendinizi tereddüt etmeden merdiven çıkarken, güvenle dik dururken ve yıllarca daha genç bir adamın gücüyle yürürken hayal edin. altmış yaşından sonra sağlık şans meselesi değildir. Her gün yaptığınız seçimlerle ilgilidir. Ve bu üç seçim sizi güçlü, istikrarlı ve hayatınızın kontrolünde tutacaktır. Bu üç egzersizden hangisi, sandalye squat, basamak çıkma veya duvar duruşu, size en yararlı geldi? Cevabınızı yorumlarda paylaşın. Ve bir sonraki güçlü ve bağımsız kalmanızı sağlayacak rutini kaçırmamak için bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.